Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oya Karabulut. Bugün eski bir un eleğini yenileyip yeni bir obje haline getireceğiz. Bunun için malzemelerimizi sayıyorum şimdi size. Kadence'in kobalt mavisini kullanacağız. Yine aynı Kadence'in verniğini kullanacağız. Dekupaj tutkalımız ve daha önceden buna takım olması için bir vitrin yenilemiştim. Onun dekupaj parçalarını kullanacağım ve daha sonra ikisinin resimlerini ve bunun ham halinin resimlerini sizinle kanalımda paylaşacağım. Evet, ben şimdi boyamıza daha önceden başlamıştım. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Evet, eleğimizin boyasını tamamen bitirdik. Metal kısmını da komple boyadık. İç ve dışını olduğu gibi. Şimdi eleğimizin ara kısmındaki boşlukları dekupaj kağıdımızla tamamen kaplayacağız. Bunun için de öncelikli olarak kağıdımızı yerleştireceğimiz alanın ölçüsünü alıyoruz. Şu şekilde. Tabii eleğimizin genişliği farklı olduğu için şu kısımlar biraz daha kalın, biraz daha geniş. Şöyle göstereyim ben size.
Dekupaj tutkalımızı bu araya bolca sürüyoruz. Şimdi bu şekilde tamamen kaplayacağım ve geleceğim ben. Evet, un eleğimizin boyası ve dekupaj yapıştırmaları bitti. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunun için bunu ben bir sehpaya dönüştürmek istiyorum. O yüzden şöyle bir simitçi ayağımız var. <clears throat> Bu simitçi ayağımızı da aynı Cadence'ın Ultimate Glaze boyasıyla boyayacağız. Şimdi ben bunun vidalarını sökeceğim. Boyasına başlayacağım. Ondan sonra devam edeceğiz. <clears throat> Objemizin ayak kısmının boyalarını bitirdik. Bütün her yerini tek renk aynı e, Cadence'in kobalt mavisiyle boyadık. Şimdi objemizin ben sadece şu kenar kısımlarını, şu kısımları, e, çünkü dekupajımız elimizde çok fazla, ziyan olmasını da istiyorum. Kenar kısımlarını bu şekilde dekupajımızı kese, e, yerleştirerek tamamlamak istiyorum. Şimdi ayaklarımızın dekupaj yapıştıracağımızın yerlerinin ölçüsünü alarak dekupajlarımızı yapıştıracağız. Öncelikli olarak şu şekilde şimdi kesiyoruz. Tırnak ütüsü aldığımız yerden itibaren keseceğiz.
Ve yine aynı ölçü aldığımız yeri dekupaj tutkalımızla tutkallıyoruz. Şu şekilde. Dekupaj tutkalının kenarlara taşmasında hiçbir sıkıntı yoktur. Çünkü kuruduğu zaman tamamen şeffaflaşacak. Verniği de attığımız zaman hiç belli bile olmayacak. Şu kısmı keselim. Hava almayacak şekilde dekupaj kağıdımızı iyice yerleştiriyoruz, yapıştırıyoruz. Şimdi ona uygun tekrar parça dekupajlarımızdan aynı şekilde devam edeceğiz. Şuradan tekrar ölçümüzü alıyoruz. Sonuna kadar. Dekupaj yapıştırmanın, daha doğrusu boyalı yüzeylere dekupaj yapıştırmanın birkaç tane tekniği var. Onu da başka bir videomuzda detaylı olarak objelerin üstüne, iç kısımlarına, cam üzerine nasıl dekupajlar yapıştırılır daha detaylı gösteririm. Tekrar tutkalımızı sürüyoruz. Yapıştıracağımız bütün yüzeyi tutkalının tamamen yayılması gerekiyor.
Bu kısmı da şöyle küçük bir dekupaj parçasıyla kapatabilirsiniz. Tekrar dekupajımızın üzerinden tutkalımızı bir kat daha gidiyoruz. Hem dekupaj kağıdımızı korumak için hem rengini ışıktan, güneşten <clears throat> daha az etkilenmesi için renginin şöyle her tarafına güzelce yayıyoruz. Bu işlemi hızlandırmak için daha sonrasında fön makinesiyle de kurutabilirsiniz. Objemizin dekupajlarının kaplamasını da tamamladık. Şu şekilde sadece iki yanlarına, aynı şekilde bunun da iki yanına dekupaj kağıtlarını koyduk, yerleştirdik. Şimdi vernikleme işlemini yapacağız. Bunun için su bazlı akrilik bir vernik kullanıyoruz tabii ki.
Evet, bu şekilde objemizin bütün her yerini iki kat vernikle vernikliyoruz.